Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Tekrardan hoş geldiniz. Maid of Sker'e devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar, kanalıma yeni abone olan arkadaşlara çok çok teşekkür ederim. Hepinize ayrı ayrı. Cidden unutmayacağım bu yaptığınız güzelliği. Neyse, şimdi oyuna başlamadan önce aklıma bir şey takıldı. Şimdi eşimiz bir de iki tane eşimiz bize iki tane şey söyledi. Hani bir yukarıda tavan arasındayım dedi. Buraya gel dedi. Bir de e, sanırım bu yaratık gibi şeylere bir müzik varmış. Onu dinletmemiz gerektiğini söyledi. Şimdi hangisini yapsam emin olamadım ben. Boş boş geziyorum haritada. Ya da boş boş diye bilmiyorum da. Hangisini yapmama, e, hangisini yapacağıma karar veremedim bir türlü. Hop. Müzik de yok. Yemin ederim birisi var orada. Buraya geliyor. Bayım. Bilmiyorum arkadaşlar, siz görüyor musunuz bilmiyorum ama orada biri var. Abi ya <laughs> içeride geri dönmek istemiyorum. Bakın şurada. Nefesimizi buradan tutuyorduk değil mi? Eyvah eyvah. Abi cidden geri dönsem ayrı bir dert, buradan gitsem ayrı bir dert ya. Bir bakın yanından fark etmeden, fark ettirmeden geçmeye çalışacağım. Şurada bir şey var sanki. Bu ne? Müzikli bebek. Aa, alınıyormuş, güzel. Şimdi bunlar sese duyarlı, o yüzden bilmiyorum. Çok yakınlaştığı takdirde nefesimi tutarım. Yalnız onu atlatmam lazım. Abi ne yapmış bu manyak ya, tavşan. Bu tarafa doğru geliyor. No no no, yapmıyorsun. Bak orada kapan var, gördüm. Oğlum ne tarafa geliyorsun ya? Bismillah. Lütfen salma, lütfen salma, lütfen salma. Allah çok ses çıktı. Lan ne yapıyorsun? Oh. Şu ara ara salsam. Hadi ama ya, on beş saniyeden daha fazla tutabilirsin nefesini. Oh, iyi atlattık ama. Oğlum bu ne ya? Aha, biz nereye geldik? Oğlum çok kötü lan. Oh, biraz ayakta yiyeceğim. Buradan duymaz herhalde. Bismillahirrahmanirrahim. En azından... Oğlum ne oluyor? O biraderden inşallah bir tane vardır ya.
Orada bir daha var sanırım. Of abi köpek olmasın lütfen. Şimdi ışıktan gitsem de bir şey olur mu bilmiyorum çünkü onlar sese duyarlı yani. Sonuçta gözleri yok. Şşş oğlum yapma. Şu köpekte bir şeyler var ya. Bak bana saldırmıyor, kaçıyor falan. Gel oğlum. Tommy. İsim takarsan belki sever beni. Allah. Köpek de mi kör lan yoksa? Şimdi böyle yapa yapa gitsem. Oğlum. iki saniye nefesini tuttun ya. Şuradan geçiş yok gibi duruyor. Şu taraftan gideceğiz. Abi ayağa kalkamıyorum ki korkudan. Bir saniye, haritam vardı benim. Aa, harita mevcut değil. Abi yok ya, şu taraftan gidilecek gibi duruyor. Şimdi biraz koşsam nasıl olur? Abi habire bir şeylere takılıyorum. Eyvah ceset. Ay pardon. Hadi ama ya. Abi şaka mı bu? Oğlum buraya gelmemeliydim bence. Şeye benziyor ya burası. Adını unuttuğum bir oyun vardı. Allah Allah, yürüyemiyorum. Burada bir etkileşim bir şey. Aha. Eyvah. Dostum bence yapma onu. Bismillah. Saklan saklan. Eyvah eyvah. Abi buraya gelmemeliydim ya. Bilmiyorum, evin içi daha mı iyiydi acaba? Gördüm. Bismillah. Aa, şu an kontrol bende değil. Ha, bunun da gözü yok. Güzel. Sadece sese karşı. Iy, iğrençsin.
Abi yapma işte onu ya. Lütfen bana verme oyunu. Allah. Oğlum hiç beklemiyordum lan böyle bir şey. Yine kaçmalı koşmalı bir şey çıkacak zannettim. Oo, her yerimize girmiş. Oğlum çok kötü yerler ya. Aha, çıkartmayacak mıyız? Oğlum gittikçe dibe batıyoruz var ya. Buradan kaçmak çok zor olacak. Eşimiz nasıl saklanmış ben onu şey yapamadım. Hayret ettim yani. Eyvah mezarlar. Oğlum bunlar burada katliam yapmış. Oh, not var. Nereden okuyorduk ha? Sessizliğin Yüksek Konseyi. Evet, enteresan bir not. Günlüğümüze bakalım. Oo, fontlar falan. Toplanabilir şeyler. Notlarda bunlar var. Şu an kadar gerekli bir not bulmadık. Hep tuhaf şeyler. Şunu alab- alabiliyor muyum ya? Abi ölüler kalkmaz değil mi? Ses duydum. Yok, oraya girmeyeceğim. Oğlum benim yürüyüş sesim mi ya? Abi müziği hiç sevmedim yalnız. Oyunun müzikleri cidden berbat. Aa, eşimizin dediği şey bu mu? F P S kayboldu. Oğlum bu müzik ne ya? Yapmayın şunu ya. Biraz yürüyeceğim abi. Tamam, vazgeçtim. Hello? Oğlum böyle bir yerde olsam var ya. Bilmiyorum ya ne yapardım. Bir kere havanın ay- aydınlanmasını beklerdim yani, onu söyleyeyim. Hayır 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 hayır. Abi fark edemiyorsun ki nerede toz olduğunu. Burada toz var mı?
Eyvah, çok ses çıkacak. Beyler hazır olun, geliyor. Oğlum yavaş. Çok tozlu ortam, habire bir şeyler duyuyorum. Yürüyelim biraz ya. Yaratık görmediğimiz takdirde. Beyler yalnız değiliz. Gördünüz mü? Bakın orada bekliyor. Atladığım takdirde harekete geçecek. Şimdi Allah bismillah. Lan burada da varmış. Bir dakika ya, buradan açsam nefesimi. Oğlum nereden gideceğiz lan? Bak bak bak. Eyvah eyvah. Şurada bir elektrik gibi bir şey var. Basıp kaçacağım abi. Hayır hayır, gelmiyorsun. Atlatabilirim ya. Sonuçta duymuyorlar abi. Bakın orada bir şey yandı. Ben ne taraftan gideceğimi şey yapamadım. Orada bekleyen... Eyvah. Cidden ne yaptım bilmiyorum şu an. Bismillah. Oğlum neresi açılıyor anlamadım ki ben. Anam bana geliyor. Şşş, oğlum korkutmayın beni. Oh, ikisi oraya gitti. Orası mı açıldı? O yok yok, yapmayacağım onu. Bakın şurada bir şey daha var. Ona basıp kaçacağım abi. Hadi ama. Hayda. Bir dakika, şu mekanizmayı çözemedim şu an. Önce buna basıp sonra ona mı şey yapacağız acaba? Yok, bu indi, tamam, bunun işi bitti. Aman aman, sakin. Şuradan gidiş var mı? Yok, çok güzel. Oğlum şu nefesini yavaş sal ya. Abi şu mekanizmayı anlayamadım ki, bu kapı niye açılmadı? Hayda. Alın beni içeri. Vallahi koşacağım şimdi ha. Güzel ya, çok da zararlı değiller sanki. Yani zararlılar da. Bismillah. No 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 no. Abi bana geliyor şu an.
Aman abi ben yine tedbiri elden bırakmayayım da. Şşş. Aman aman aman. Şimdi buna basıp koşacağız mı acaba ya? Bir böyle bir çılgınlık yapalım, ne dersiniz? Bismillahirrahmanirrahim. Aa, bir şeyler oluyor. Açıldı mı lan? Abi korktuğum başıma geldi galiba. Şimdi bak şey olabilir. Ona basıp o mekanizma şey yapana kadar buraya mı koşacağız acaba ya? Deneyelim mi? Onlar gelmeden. Oğlum nerede lan bunlar? Heh, hazır oradalarken çabuk. Koşuyorum abi. Lütfen olsun. Abi yapma bunu ya. Onları oraya mı çekeceğiz acaba? Anlamadım ki. Heh. Şimdi oldu abi. Lütfen olsun artık. Mekanizmayı çözsem çok daha verimli olacak ama hop. Eyvah. Eyvah. Şükür ya şükür. Of çok ses çıktı. Oğlum yapma öyle şeyler. Kapat şunu. Oh, biraz koşmak istiyorum abi. Lütfen asansör olsun. Oh. Yemin ediyorum üstümden yük kalktı ya. Güzel. Daha kötü bir ortam. Abi korkudan şey yapamıyorum ki. Sen nesin? Not mu? Ha. Oku da varmış. Arındırmak için. Müridi kirlilikten. Kirlilikten arındırmak için. Allah Allah. Öyle bir kirlilik mi varmış? Şarkının etkisine bırak. Onların duyularını şarkıdan sakın. Allah Allah. Enteresan. Hop. Tamam. Gününe gerek yok.
Bu kapı mı? Değil. Abi ama bunu yaparsam ses çıkar ya. Bir saniye buralar. Şşş, tamam yapmıyorsun yapmıyorsun. Aa, kapı mı? Ha, halıymış. Abi. Bir daha aşağı inebiliyor muyuz? Ona bakacağım bir saniye. Abi şu oyunda zıplamam olmaması vallahi beni çıldırtıyor ya. Aa, ciddi misin sen? Yok abi, daha aşağı inmeyeceğim. Tamam tamam. Kaç abi. Bismillah. Hello? Yalnız çok karanlık. Hiç hoşuma gitmedi bu. Hop yine bir harita yüklendi. Abi şu köpeği alın şu oyundan ya. Köpek acaba bizden mi ya? Hani olaylardan dolayı kafayı yemiş olabilir mesela. Harita hala mevcut değil. Ne bileyim hani insandan bile korkar hale gelmiştir belki hayvan. Abi hiç hoşuma gitmeyen bir yol. Bu tarafta daha da hoşuma gitmeyen bir yol. Ha, bu tarafta yol yokmuş. Aa, varmış. Oh, bir şey aldık. Bir saniye. Ne taşınabilir? Ne aldık abi? Silindirleri ara. Tamam. Adamları takip etme. Abi şaka mısın sen? Göreve bak, adamları takip etmiş. Ya yürü git. Yalnız oyun bana hala save'leme noktası vermedi. Şu an çok sinir oldum. İnşallah kaçırmamışımdır. Oğlum çok çabuk yoruluyorsun ya. on saniyeden fazla nefesini tutamıyorsun. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum ne oluyor? Abi kırmızı ışıktan korktuğum bir şey varsa o da daha da kırmızı ışık. Eyvah. Beyler hazır olun. Aha. Elizabeth değil değil mi? Adam sesi gerçi. Oğlum ne yapıyor lan bunlar? Kendinden mi yapıyorlar acaba?
Please, I beg of you. No, no, don't do this. I'll give you anything. You can have it all.
Of çok fena.
Ulan tahmin ettim var ya. Evet, geri gidiyoruz abi. Hadi bakalım, ciddi misin sen? Ah, açıldı. Aa, başka bir yere geldik. Oh, çok şükür ya. Cidden o mekan haricindeki her şeyi kabul ederim şu an. Hello? Abi oyun bana bir türlü kayıt noktası vermedi ya. Niye böyle yapıyor? Oğlum çok büyük yerler yalnız ha. Oyun boyunca da sabah olmayacak büyük ihtimalle. Lütfen açılma. Lanetler. Ha, tek bir giriş varmış, olur. Ha bak, oyun bana çok fazla seçenek sunuyor. Işık tut- tutukluk yapıyorsa o taraftan gitmeyeceksin abi. Bu her zaman geçerli bir kural. Şurada ne varmış? Eyvah. Hiç güzel bir yere kapatmadım kendimi. Oh. Kayıt yeri. Güzel. Sese bakalım.
I... I need to tell someone. Get all of this out. Get this down somewhere. My father does not know that I'm making this recording, but I need to confide in... Well, in you, Mother. He has been pushing me, pushing me more and more in my lessons to sing as you once did. But there is something else. There's a mania to his actions of late. He seems consumed with his latest scheme to revive the hotel, but it is more than that too. Both he and Abraham have been so agitated of late, and they argue more than before. I overheard them in heated discourse over a guest who had disappeared, I assume without paying. My father was furious that there was nothing that could be salvaged from it. And Mother, you have never heard such language. I know our finances are dwindling and his heart is set on restoring the glory days of Sker Hotel, but he sets so much on my shoulders. I'm not sure if I can do it, Mother. I'm not sure if I can be you.
Evet. Arkadaşlar teşekkür ediyorum izlediyseniz. İzlemediyseniz de teşekkür ediyorum. E, izlediyseniz lütfen yorum yapmayı unutmayın. Oğlum nereden geliyor bu şarkı sesi ya? Lütfen yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı çok merak ediyorum oyunla ilgili. Bir sonraki videoda umarım görüşürüz. E, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.